Ben çocukken Diva'nın çok güzel ekmekleri vardı. Pofidik pofidik. Hala var daha doğrusu. Böyle e, tam top şeklinde, üzeri böyle yumurtalanmış, esmer, içi yumuşacık ve beyaz. O ekmekler her zaman evde çok yapmak istediğim bir ekmekti. Annem bana onun içine böyle kaşar ve salamdan tost yapardı. İsterseniz koparıp yerdiniz. Koparınca ayrı güzeldi, tost olunca ayrı güzeldi, tereyağı yapınca ayrı güzeldi. Ee, yaşadığım sonraki kilo problemlerinin evet şeyi belli oldu zaten. Bunu evde yapmak gerçekten çok kolay. Böyle ekmeklere katkılı ekmek deniyor. İçine tereyağı, süt konuyor. Daha güzel oluyor. Hep yumuşaklığını korur. Dışarıda bıraksanız da güzel oluyor. Ondan sonra kızarttığınızda da güzel oluyor. Bunun ben sonunda tarifini yakaladım bence. Ee, burger ekmeği de çok güzel oluyor bundan. Tost ekmeği de çok güzel oluyor. Yemeğin yanında da çok güzel oluyor. Bandırınca da ayrı güzel oluyor. Özellikle salata sosuna. Hemen başlıyorum. Ee, kolay bir tarifini buldum. Hemen geçiyorum. Şimdi özellikle bana gelen ekmek konusunda şöyle bir soru var. Instagram'da tarif paylaştığımda aktif maya nedir diye. Ben hep aktif maya diyorum buna. Instant maya olarak da geçiyor. Bunların iki tane türü var. Ee, ikisini de bugün anlatacağım. Ben bugün kuru hamur mayasıyla bunu yapacağım ki anlatabileyim diye. Aktif maya dediğimiz üzerinde aktif kuru hamur mayası yazar bunların. Şöyle gösteriyorum. Ee, aktif maya yazıyor. Bu direkt hamura ekleyebildiğiniz mayadır. Yani aktive etmenize gerek yok. Hazırdır kullanıma. Zaten yaşar bu maya. Uyur, yani uyur gezer <laughs> diyecektim. Uyur halde değil. E, kuru maya ise kurutulmuş maya. Yani bunu, bu mayayı uyandırmanız gerekir. Onu da ılık suda yapıyoruz. Sıcak suda değil. Eğer mayaya sıcak su eklerseniz, direkt yani kaynar su eklerseniz maya genelde ölüyor. Onu yaparsanız da niye hamurum kabarmadı diye bayağı bir üzülürsünüz. Şimdi ne yapacağım ben? yüz elli mililitre e, sütüm var. Bunları ben bu arada ölçü bardak kullanıyorum hep. Bunun üzerindeki şu e, üç bölü beş ölçü, üç bölü beş. <laughs> üç bölü beş ölçüm var. Buraya kadar, burada zaten ölçtüğüm var. Onu yapmayacağım daha doğrusu. Ilık suyum var burada. Kaynatıp ılımaya bıraktım. Elinize değebildiğiniz su maya için uygundur. yüz mililitre su koydum. Onu da her zaman bu bardağı kullanırken en mantıklısı göz hizası kullanmaktır. Yukarıdan bakarsanız doğru kullanıyor olmuyorsunuz. Şöyle yüz koydum. Tatlı bir ekmek olacak bu. Bu burger ekmekleri. Bir çorba kaşığı şeker koyacağım. Bu arada güzelliğe. Kanal yatırımlarımız devam ediyor. Çorba kaşığımız var. Şeker koyacağım. Şeker e, mayayı aktive etmeyi, onun gıdası kolaylaştıracak. Şekerimi koydum. Ona iki tatlı kaşığı <laughs> yere döküldü. Kuru maya. İki tatlı kaşığı kuru mayamı ekliyorum. Eğer aktif maya kullanıyor olsaydınız onu direkt hiç bu işlemi atlayıp direkt şeyimize ekleyebilecektik. Kurularımıza. Şimdi bunu böyle kenara bir karıştırıyorum.
Ve beraber göreceğiz ne olacağını. Neyden bahsettiğimi anlayacaksınız. Bu burada takılsın. Şöyle koydum. Bu arada ben öbür hazırlıklarımı yapacağım. elli mililitre erimiş tereyağım var. Bu arada bütün kurularımı da bir araya getirebilirim. dört yüz elli gram unum var. Yani üç ölçü bardak. üç ölçü bardak dediğimde de buradaki üst çizgiye kadar diyorum bu arada. Ağzına kadar doldurmayın. <laughs> Can çekişiyorum. Bu arada bizim tariflerimiz hep altta. Malzeme listemiz. Bu arada kanal, kanal, kanalime <laughs> o kadar ağzıma alışık değil, kanalıma abone, abone olacakmışsınız. Bunu da söylemek zorundaymışım. Şimdiye kadar söylemiyordum. Unumu koydum. elli mililitre tereyağım var. bir bölü on. <laughs> bir bölü on. Bir çay kaşığı tuzum var. Ekmekte tuz çok önemli. Fazla gibi gelecek size ama değil. Unutmayın. Buna karabiber koymayacağım. Bu ekmekte hiç ihtiyaç yok. Bir çorba kaşığı zeytinyağı. Bu da yumuşaklık veriyor. Sıvı yağ her zaman koyuyorum. Bir yumurtam var. Hop. Şimdi bunun kabarmasını bekliyorum. Aktif olduğunda. Kabardı. Birincisi bu bize mayamızın hayatta olduğunu gösteriyor. Ben bu spatulalara bayılıyorum. Ikea'dan alıyorum ben bunları. Hem uygun fiyatlı hem de bence renkleri güzel. Çünkü çok garip renkler oluyor genelde. Bir de buralar ahşap değil. Böylece temizlik açısından da çok güzel oluyorlar ve e, şey makineye girebiliyor. Bu aktive oldu. Suyumu koyuyorum. Sütüm de var. yüz elli mililitre. Hepsini koymayacağım. Çünkü kurularımın hepsini koydum. Önce bir sütümün yarısını koyacağım. Fazla gelebiliyor çünkü bazen. Sıvının hepsini koyarsanız sonra un eklemek zorunda kalırsınız. Onu yapmayacağım. Yarısını bir koyalım. Özellikle ekmek tariflerinde hepsini koymayın sıvıların. Çünkü bazen un daha kuru olabiliyor. Güvenmeyin yani. Hep biraz kalsın. Ve elinizi sokmadan hamura önce bir spatula ile bir toparlayın. Şimdi kalanının da yarısını bir ekleyelim. Yumuşak, elastik, güzel bir hamur olacak. Altlarda hala biraz un var.
Minimum yapışmayla <laughs> elimi kurtaracağım bu işten. İsteğim o. Hı? Firari. Yüzük müzük. Onları unutun. Yoksa bu hamur yüzüklerinizi yutar. Sonra da siz yutarsınız onları. Sonrası zaten malum. <laughs> Ne olacağı hiç hoş şeyler değil. <laughs> Ben anlatmayayım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz durum olur yani. Şöyle önce alıp parmakla, daha doğrusu alamayıp, sonra yumruk yapıp hamuru güzelce yoğurup elastik hale getiriyoruz. Bu yağlı bir hamur olduğu için elastik olacaktır. Bakın hepsini kullanmadım bile. Şu kadarı kaldı. Yumurtanın büyüklüğü her şey fark ediyor. O yüzden hep sütü en son. Eğer tezgah kullanacaksanız, ki bu hani daha bir mayalanacak, ondan sonra bir daha şekillendireceğiz. Orada da bir un girecek buna. Şöyle gösteriyorum hamuru. Toparlanmaya başlıyor zaten. Yani gluten aktif oldukça bakarsanız yapışkanlığı iyice gidecek bunun. Birazcık elimde de şöyle bir mıncıklıyorum. Gayet güzel bir hamur haline geldi. Tezgah da artık yapışmıyor. Hep mermer yüzey. Ahşaba hamurunuzu lütfen sürmeyin. Çok güzel bir hamur olduğunu görebilirsiniz. Biraz yoğurun. Üzerindeki bu e, parçalanan yerlerin artık parçalanmayacak hale geldiğini ve daha düz bir hale geldiği anda işiniz bitti demek. Ben artık oraya doğru geliyorum. Böyle tam böyle yoğurması eğlenceli bir hamur. Bunu bir top yapıp buraya alıyorum. Üzerine zeytinyağı. Hop bunu. Ki üzerine bir kabuk oluşmasını istemediğim için şöyle yapıyorum. Çalışan fırınımın yanına alıp böyle bir yirmi dakika kadar falan hızlı mayalanacak. Çünkü hem iyi çalıştırdım hamuru hem mayalı bir hamur. Üzerine bir bez kapatacağım. Değmeyecek şekilde. Streçle kapatabilirsiniz. Ne kadar mayalandığını beraberce göreceğiz. Mandrake. Ya güzelliğe bak. Aşırı.
Güzel mayalanmış, rahatsız edilmemiş, dinlenmiş. Güzel dinlenmiş bir kadın gibi bu. Rahatsız edilmemiş bir <laughs> süredir. Bir kadın gibi. Pazar günleri ben <laughs> demek istiyorum buna. Şimdi burada birkaç tane bir şey yapmak istiyorum. Bir tanesinde e, tatlış bir ekmek yapacağım. Bu aslında bir brioche hamuru gibi ama daha kolaylaştırılmış bir brioche gibi. Çünkü normalde brioche hamuru yaptığınız zaman ona böyle tek tek yumuşatılmış tereyağını e, makinede dönerken yediriyorsunuz falan. Ben bayağı bunu kolaylaştırdım. Az efor çok tat yaptım bunu gene. E, basitleştirdim. Normal bir brioche hamuru çok çok daha uzun sürede ve çok daha meşakkatli. Onun da tadı çok çok ayrı. Bu onun böyle tatlış hali diyelim. Bunu şimdi e, birkaç versiyon size hazırlayacağım. Elime çok azıcık azıcık bir yağ alacağım. Şöyle. Şu, e, tezgahımı da birazcık çok az yağ alıyorum. Hazır mıyız? Havasını alıyorum. Çok eğlenceli değil mi? Şunun içine atladığını düşünsene. Bakar mısın güzelliğe mayalının? Güçlü bir hamur. Yani hiç sorun yaratmıyor şu an bize. Kokusu müthiş. Havasını aldım şu an. Bu tekrar mayalandığında fırında da yükselecek. O yüzden de küçük tutun e, porsiyonlarını. Onu söylüyorum ve uyarıyorum. Çünkü mesela küçücük bir şey alırsınız, buraya tıkacaksınız bunu. Ondan sonra bir bakacaksınız böyle fırında bayağı bir büyüyecektir ve dışa doğru gidecektir. Yani birazcık böyle hani kilo alıp da eski pantolonlarınızı giyip de hani böyle fışkıran şey oluyor ya, <laughs> göbek veriyorsunuz ya, o tarz bir şey olacak. Şimdi birkaç tane e, hazırlık yapacağım. Bir tanesi bunu bir e, minik tek başına bir ekmek olarak kullanmak. Onun için zaten direkt tek başına, başlı başına kullanacağım. Şöyle aynı boyda yapmaya çalışırken bu şekilde bakmak en mantıklısı. Sıkı sıkıya bunları önce üzerinize bastırıp sonra da elinizle şöyle bir toparlıyorsunuz. Şöyle topçuklar oluşturuyoruz. Bu yaklaşık bu boya, yani iki katına çıkacaktır. Üzerine elimin ayasıyla bastırıp sonra da şöyle bunlar porsiyonluk ekmekler haline gelecek. Bastırıp ondan sonra sıkıştırıyorum. İkinci mayalayacağım. Bir kere mayalıyorum. Bunlar porsiyonluk ekmek olacaklar. Şu şekilde. Ne kadar güzel mayalandığını şöyle içinde görebiliyorsunuz bakın. Esnek, gluten aktive olmuş içindeki. Kopmuyor. Bunun üzerine en güzel şey olarak e, kıl fırça kullanmayın. Silikon fırçaları kullanın. İyice yıkayın. Yumurta tehlikeli. İyice karıştırıyorum.
Güzelce sürüyorum üstlerine. İsterseniz susam atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Bu şekilde burger ekmeği olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde. Ve tekrar mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık bir on beş dakika sıcak bir yerde. Fırın yanı. Zaten fırın yanıyor. iki yüz derecede pişecek. Bu bu şekilde kenara. Şimdi öbür ekmeğimi yapacağım. Bunun arasına salça koyabilirsiniz. Sarımsak, soğan ne varsa artık. Güzel bir zeytinyağı. Elimde birazcık hamur kalacak. O yüzden tamamıyla başka bir şey çevirmeye karar verdim. Neden olmasın diye. Çok güzel bir hamur var elimde nasılsa. Şöyle yapacağım. Hazır. Zaten buradayız. <laughs> Zaten zamanımız var. Bir şeye çevireceğim bunu. Dolapta ne varsa oldu biraz. Böyle şeylerle elinizde kalan hamurlarla neden olmasın? Babkaya çevireceğim. Yani babka tipli bir şeye çevireceğim. Aynı hamurla. Neler yapabileceğinizi tek bir hamurla. Onu biraz göstereceğim aslında. Şu an benim dolabımda olan biraz salça. Böylece kahvaltıda kullanabilirsiniz. Yani tek bir hamurla ortaya neler çıkıyor. Onu görelim biraz diye. Salçam var. Bolca karabiber. Her zaman bende. Kekiğim çok iyi bir kekik geldi bana. Arsuz marka, bayılıyorum. Dağ kekiği. Butik üretimler kalpten. İki gün önce getirdiler bana bunu. İşte böyle güzel, güzel oluşumlar yaşıyoruz. Şimdi bunu koyalım. Dolapta da gayet güzel şeyim vardı. Dereotuyla maydanozun. Onu da koyalım bence. Hamur mu? Sarıyorum. Şöyle sardım. Ortasından ikiye kesiyorum. Şöyle sarıyorum. Bunun içine koyuyorum. Bu da böyle mayalanacak. Yumurtalıyorum bunu. Bu iki. Zeytinyağımı alıyorum. Zeytinyağı alıyorum buraya. Bu da böyle bence masaya geldiğinde çok güzel gözüküyor. Anneanneme geçen hafta götürmüştüm. Şöyle aldım.
Bakıyorum şimdi boylarına. Mesela biri daha küçükse onu ona ekleyebilirsin. Şöyle bir eşit boy. Güzelce. Sabah kahvaltıda. Bazılarının içine direkt şöyle düşün. Tekrar sarıp. İçine bunu birazcık pul biber koyabilirsiniz. Anneannem mesela çıldırdı buna. Ve şu şekilde. Tamam. Bunu da şimdi bunların hepsini şöyle şu şekilde. Küçük bir ekmek deryamız var burada. Bir on beş dakika sıcak bir yerde mayalanmaya bırakıp sonra da pişireceğiz. Ve göreceğiz neler oluyor. Tek bir hamurdan yaptığımız burger ekmeği, babkamsı ee, ve kaşarlı patlama ekmeği. Sonra da yiyeceğiz. Hadi bakalım. Hangisinin içinde kaşar vardı, nasıl çözeceğimi bilemiyorum şu an. Bakar mısın? Nasıl pofi? Şunun üstüne de birazcık koyalım. Çünkü yani niye kalsın değil mi? Hangisinde kaşar var? Hiçbir fikrim yok. Yani bilme şansım yüzde sıfır. Ha? Sen bulursun değil mi? Atıyorum. Hazır mıyız? Her biri bir arada gidiyor. Bir. Nasıl yerleştireceğimiz konusunda. Vallahi girdiler. Ve bir hamurdan üç farklı kilo alma yolu isimli çalışmam hazır. Ya şunların güzelliğine bakar mısın? Tombik. Mesela bence bu kadar şirin şeylerin kilo aldırması imkansız. Değil mi? Ben her bir şey dediğimde evet denmesi gerekiyor. Bu kadar. Evet. <laughs> Teşekkürler. Çok güzel olmuş. Evet. Aa. Ve hazır. Pofi pofi pofi. Birazcık pofi pofi pofi.
Bu arada e, yani yumurta sürülen yerleri birazcık sert. E, bu arada elektriğimiz falan kesildi. Ya miso öldürecek beni. Şimdi en önemli yanı tabii ki bunun test edilmesi gerekiyor. Şöyle mesela. Bunun altını yağlamamışım. Tam şu ekmek gördüğünüz gibi bahsettiğim. Yani bunların hepsi sizin için deniyorum. Ağzım. <laughs> Şöyle mesela. Tereyağı önemli.
Biraz.
Olmuş. Döküm tavada olduğu için de üstü yumuşacık, altı kıtırcacık. Aşırı beğendim. Çok garip bir ses geldi, ben fark ettim. Şimdi sırada bu var. Şöyle bir bıçağımı etrafına gezdirdim arkadaşlar. <laughs> Ne nasıl insansın yani. Evet sevgili iş arkadaşlarım. Hazır mıyız? <clears throat> Bir dakika, midemden gelen ses durabilir mi öncelikle? Oh, burada, burada buldum. Kaşarı buldum. Hmm. Yumuşacık. Mükemmel. Benim şurada bir de... Aa, sünmüyor. Ama benim şurada çok güzel bir çorbam var. Benim bütün işim orada. Ha, içine düştü. Tamam. Bu da artık benim hakkım. İçi böyle kat kat güzel. Çok güzel pizza ekmek. Açma gibi. Çok güzel olmuş tadı. Hepsi ayrı ayrı güzel. Ben zaten bugün altı kilo falan aldım. Hepimize afiyet olsun. Kapatıyorum, yiyeceğim. üç çeşit ekmek. Hepsi pofuduk. Hepsi çok güzel, yumuşacık. Burger ekmeği. Sandviç ekmeği. Açma ekmek. Kaşarlı ekmek. Topçuk ekmek. Aklınıza ne gelirse. Yumuşacık ekmek. Afiyet olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben unuttum, siz unutmayın. <laughs> Hadi ekmek yiyelim.